Arkadaşlar merhaba. Ben yine arabanın yanına geldim. Bir kısa video çekeyim, göndereyim size. Şimdi eee, içinde mekanikçi arkadaş çalışıyor. Elektrikçi beraber. Şu kapısını bir kapatayım. Camlarımız takıldı. Yani şu an kirli. Bir de ışık farkı var, çok net anlaşılmıyor ama camlarımız bu benekli camlardan. Şurada şöyle göstereyim. Arka bagaj tarafı, şu kelebek, arka cam. Bunlar beneksiz. Ee, ön camımız da bu şekilde antenli. Şöyle bir de önden göstereyim size. Önden de arabamız bu şekilde. Şöyle gösterirsek. Şimdi biz arabamızı e, bir beş santim falan aşağı indirdik. Şu an konumdan dolayı bir de şeyden dolayı çok anlaşılmıyor ama şöyle gösterebildiğim kadar size göstereyim. Şu an beş santim indirdik. Araba normal kullanılabilecek bir yükseklikte. Gayet güzel, normal. Şimdi arka tarafta bir hoşuma gelmeyen yer var da bu lastikler biraz içeride kaldı. Bunları bir dışarı çıkartmanın formülünü bulacağım. Veya bulamazsam bunları dört tane jant lastik yapacağız tekrar. Arkaları geniş. Önler o şekilde kalacak şekilde. Asım şunları falan da yeni almıştım ben. Bunlar da vardı. Kutulardadır da nerede bilmiyorum. Ha. Asım sadece sağdaki kirikoda mı sıkıntı var? Bunda da var mı?
Bunda normal da.
Sağdakinde var değil mi? Ha. Şimdi bu sağ cam kirikosunda da bir sıkıntımız var. Bunu tabi bakmamışlar. Ben de bakmadım. Kiriko çalışmıyor. İçine bir odun koyup destek yapmışlar. O kirikoları falan uyduracağız artık, bir şey yapacağız. Koltuk arası takıldı. Şanzıman takıldı. Vitesimiz yerinde. Şu orta konsol değişecek. O değişmemiş. Ben yeni fark ettim. Şimdi işte toplamaya devam ediyorlar. Aynamız takılmış. İkisi de sol sağ tarafı yeni almıştık. Onlar boyandı. Gayet güzel duruyor. Ha. Скажи потом. Şuradan biraz daha yüksekliği net gözüküyor aslında. Şöyle alttan çekeyim. Arka lastik içeride kaldı sadece. Onu biraz dışarı çıkartmam lazım. Veya yeniden jant lastik yapacağız oraya. Yani çamurluk geniş olduğu için şu kiriko olayı yalnız çok hoşuma gitmedi. Bunu çözmek lazım. Şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Tahta koymuşlar. Biz katın kapı işlerine falan komplizasyon yapmıştık. Ama tabi o zaman fark etmemişler, bakmamışlar. Şöyle arkadan da bir görüntü alayım.
Bunu bak açması bir daha açalım. Şuradaki döşemeler takıldı. Şurada geçen geldiğimde bir boşluk vardı malzemesi. Daha sonra şunla birmiş aslında da. Bu altına katlayıp koymuşlar. O yüzden yokmuş gibi gözüküyordu. O da şu an yerinde. Bir kaldırıp bakalım içinde ne var. İstetme yerimiz. Bu da böyle. Buraya bir istetme uyduracağız. Şimdi şu rezistans bağlantısını yapmamız lazım. Onları da aktif hale getireceğiz. Egzozumuz takıldı. Şu kapısını tekrar kapatayım. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor buradan alt tarafa. Şöyle bir açıdan şöyle şey yapayım. Şu arka lastik dışında arabada şu an hoşuma gitmeyen başka bir yer yok. O arkayı biraz dışarı mı çıkartacağız yoksa yeniden bir jant lastik alacağız bilmiyorum. Ona bir bakacağız. Şu an işte diğer parçalar da bu şekilde. Şurada takılmayı bekleyen parçalar var. Ee, sigorta kutusunu almıştık ama eskisi de kötü değilmiş. Şimdilik değiştirmeyeceğiz onu. Elimize yedek kalsın. İşte kapı kolları, hidrolik kutusu falan pişman. Evet abiler, durumlar böyle. Gelişmelerden tekrar size haberdar ederim. Şöyle önden bir görüntü alayım, videoyu sonlandırayım. Şu şekilde arabamız önden böyle gözüküyor. Hadi görüşmek üzere.